Filmin başında iki kız kardeşle tanışıyoruz, Hailey ve Sarah. Hailey, bugün bir arkadaşıyla birlikte kamp yapmayı planlamıştı ve bunun için Sarah'ı da uyandırmaya geliyor. Ama Sarah, tembelliğinden dolayı oraya gitmeyi reddetmişti. Burada Sarah hakkında onun bir uyuşturucu bağımlısı olduğunu ve şu sıralar uyuşturucuyu bırakmak için tedavi gördüğünü öğreniyoruz. Hailey ona dışarı çıkarsan dikkatin dağılır diyor ama Sarah'ın yine de gitmeye hiç niyeti yoktu. O zaman Hailey ve Hailey'nin arkadaşı birlikte onu sonunda ikna ediyorlar. Arabaya gerekli kamp malzemelerini alarak artık yolculuklarına çıkmışlardı. Sonunda ormanların ortasına vardılar. Burası son derece huzurlu bir yerdi. Hailey ve Hailey'nin arkadaşı Josh bu yeri çok beğendi. Josh, Hailey'e her zaman böyle sakin bir yerde ev yapmak istediğini, burada kendisinin ve ailesinin huzur içinde yaşayabileceğini anlatıyor. Hailey, Josh'un söylediklerinden biraz utandı. O, henüz her şeye hazır değildi. Öte yandan Sarah bu ikisinden uzakta duruyordu. O, bu ormanda pek eğlenmiyordu. O, telefonunun sinyalini bulmaya çalışıyordu ve sinyal ararken kamptan epeyce uzaklaştı. Oradan şehrin manzarası net bir şekilde görünüyordu. Telefonunu gökyüzüne doğru tutup sinyal ararken gökyüzünde çok garip bir şey gördü ve bunu görünce korktu. Hemen Hailey ve Josh'un yanına gidip onları çağırmaya çalıştı ki onlar da bunu görebilsinler. Üçü buraya vardığında o garip şey netleşmeye başlamıştı. Gördüler ki o şey bir uzay gemisiydi. Çok büyük bir uzay gemisi dünyaya iniyordu. Başta bunu görünce çok heyecanlandılar ama kısa bir süre sonra tehlikenin farkına vardılar. Çünkü uzay gemisinin içinden garip bir duman çıkıyordu. Bu zehirli de olabilirdi. Bunu görür görmez üçü de hemen anladı ki kesinlikle uzaylılar buraya insanları öldürmek için gelmişlerdi. Sarah panikleyip arkadaşını arıyor. Arkadaşı telefonu açıyor ama ona hiçbir yanıt vermiyor. Telefonun diğer tarafından insanların çığlıkları ve bağırışları geliyordu. Bu da onların şehrin durumunun çok kötüleştiğini anlamalarını sağladı. Üçü de artık korkmuştu. Üçü daha bir şey yapamadan uzay gemisinden çıkan yüksek bir ses duydular ve bu sesle bayıldılar. Saatlerce baygın halde yattılar. Hatta gece olmuştu. İlk olarak Hailey kendine geldi. Kendine gelir gelmez Josh'u uyandırdı ve bu sırada Sarah da kendine geldi. Ne olduğunu hatırlamıyorlardı. Nasıl bayıldıklarını ve burada neler olup bittiğini anlamıyorlardı. Yardım çağırmak için arkadaşlarını aramaya çalıştılar ama artık dünyada sinyal kalmamıştı. Bu insanlar panikledi. Şimdi kamptan uzaklaşıp arabaya gitmeye karar verdiler. Böylece arabanın radyosundan dünyada neler olup bittiğini öğrenebileceklerdi. Hailey bu sırada şapkasının yanında kalıp ona göz kulak olmak için orada kaldı. Sarah ve Josh ise arabaya doğru ilerlediler. Yolda çok korkunç sesler de duyuyorlardı. Bu kesinlikle vahşi bir hayvanın sesi değildi.
Bu yüzden daha da korkmuşlardı. Arabaya gittiklerinde radyonun da artık çalışmadığını öğrendiler. Radyo sinyal almıyordu. Yani buradan da dünyada neler olup bittiğine dair hiçbir haber alamadılar. Korkarak geri döndüklerinde Hailey'nin onlar için ateş yakmış olduğunu gördüler. Üçü de burada biraz rahatlamaya çalışıyor, böylece ertesi gün için bir plan yapabilirler. Ama o sırada uzakta Sarah bir şeyin gölgesini görür. Korkuyla el fenerini açtığında o gölge ona daha net görünmeye başlar. Orada bir kadın vardı, o da yaralı durumdaydı. Işık o kadına doğru ilerlerken kadın da onlara doğru gelmeye başladı. Onun durumu gerçekten çok tuhaftı. Sürünüyordu ve vücudundan siyah renkli bir sıvı akıyordu. Kadın onlara öyle bir şekilde yaklaşıyordu ki sanki hemen onları öldürecekmiş gibiydi ama fazla cesaretle ayakta duramıyordu. Bu yüzden seslenerek arkadaşlarını çağırmaya çalışıyor. Josh bunu görünce paniğe kapılıyor ve sonunda canını kurtarmak için onu öldürmek zorunda kalıyor. Bu kadının durumuna bakarak onun kesinlikle uzaylı virüsüyle enfekte olduğunu tahmin ettiler ve şimdi eğer o yanlarına geldiyse ve kendi gibi diğer yaratıkları da çağırdıysa demek ki hayatları tehlikede demektir. Bu yüzden buradan hızla ayrılmaya karar veriyorlar. İlerledikçe karşılarına daha birçok uzaylı çıkıyordu. Aslında bunlar uzaylı virüsüyle enfekte olmuş ve bu garip yaratıklara dönüşmüş insanlardı. Bu yaratıkları görünce üçü de çok korkuyor. Ama sonra biraz düşündükten sonra bu yaratıklar onları fark etmesin diye sessizce ve yavaşça ilerlemeye başlıyorlar. İlerlediklerinde karşılarına bir adam çıktı. Onu görünce de korktular. Ama anlaşıldı ki bu adam uzaylı virüsüyle enfekte olmamıştı. O sırada evine doğru gidiyordu. Onlara evinin kimsenin gidemeyeceği bir yerde olduğunu söylüyor. İsterlerse onunla birlikte gidebileceklerini belirtiyor. Normal şartlarda böyle yabancı bir adamın davetini kesinlikle kabul etmezlerdi. Ama şu anda durumlar öyleydi. Hayatlarını kurtarmaları gerekiyordu. Bu yüzden Liam ile gitmenin iyi olacağına karar verdiler. İlerledikçe sabah da olmuştu. Bu sırada karşılarına bir enfekte adam çıkıyor ve onlara saldırmaya çalışıyor. Ondan kurtulmak için hızla ileriye doğru koşuyorlar. Ama ne yazık ki Josh'un ayağı kayıyor ve kendini enfekte adamın yanında buluyor. Enfekte adam Josh'a saldırmadan önce Liam hızla arkadan gelip o enfekte adama saldırıyor ve onu öldürüyor. Ama burada gördük ki bu kimseye yaramadı çünkü enfekte adam Josh'un eline saldırmıştı. Josh ise şimdilik bu durumu kimseye söylemiyor. Arkalarındaki tüm enfekte insanlar, insanların o enfekte adamı öldürdüğünü görünce peşlerini bırakıyor ve bu kişiler yollarına devam etmeye başlıyor. Sarah'nın durumu da oldukça kötüleşmeye başlamıştı çünkü artık ona uyuşturucu lazımdı. Uyuşturucuyu bırakmasından dolayı vücudu çok garip bir şekilde tepki veriyordu. Ondan daha fazla yürüyemiyordu. Ama Hailey ona moral veriyor ve ona destek olarak yürütüyordu. Sonunda bu kişiler Liam'ın çadırına ulaşmışlardı. Liam onlara kendi çadırlarını ayrı kurmaları gerektiğini söyledi. Benimle kalmanın bazı kuralları var.
İznim olmadan çadırıma girmek yasak. Özellikle Sarah için, çünkü Sarah'ın durumundan onun bir uyuşturucu bağımlısı olduğunu anlamıştı ve Liam'ın çadırında çok fazla alkol vardı. Bu kişiler şimdi Liam'ın dediklerine uyarak çadırlarını yakına kuruyorlar. Biraz dinlendikten sonra gece oluyor ve üzerlerinden bir helikopterin geçtiğini görüyorlar. Josh bunun bir askeri helikopter olduğunu ve hayatta kalan insanları kurtarmak için geldiğini düşündü. Ona bu çok iyi bir fırsat gibi geldi ve yanında bulunan yeşil renkli işaret fişeğini orada yaktı. Ancak fişeği yakar yakmaz Liam ona çok sinirlendi çünkü askeri birliklerin şu anda insanları kurtarmadığını, aksine hayatta kalan insanları da öldürdüğünü biliyordu ve bu hareketiyle kendi ölümünü davet etmiş oldu. Bu işaret fişeği sayesinde askerler onları görecekti ama bununla birlikte bu insanların düşmanları olan o uzaylı yaratıklar da onları görecekti. Hayatları tamamen tehlikeye girmişti. Onların bu tartışması sırasında Josh'un bedeni garip bir şekilde titremeye başladı. O bir tür transa girmişti. Ona bir şeyler oluyordu. Aslında uzaylı virüsü onun beynini kontrol etmeye başlamıştı. Hailey hızla Josh'u sarsarak onu tekrar gerçek dünyaya, yani kendine getiriyor. Kendine gelir gelmez Josh, bu insanlarla birlikte olmasının onların hayatını tehlikeye atabileceğini anladı. O, Hailey'e şöyle diyor: "Eğer hayatını seviyorsan beni bırakmalısın çünkü ben enfekte oldum ve o uzaylı virüsü artık beynimi etkiliyor." Ama Hailey hiçbir koşulda Josh'u bırakmak istemiyordu. Burada ise diğer tarafta Liam'ın öfkeyle bu insanları bırakıp kampını toplayarak buradan ayrıldığını ve Sarah'ın onu görünce paniğe kapıldığını görüyoruz. Çünkü şu anda onları koruyabilecek tek kişi Liam'dı. Sarah onu ikna etmek için hemen arkasından koşuyor. Uzun süre ikna etmeye çalıştıktan sonra sonunda Liam bu hatalarını son hata olarak kabul edip tekrar onlarla kalmaya razı oluyor. Gece tekrar kamp kurup ateş yakarak birlikte vakit geçirirler ve tam o sırada Sarah, Josh'un elinde enfekte olmuş birinin ısırık izini görür. O iz artık büyüyordu ve kararmıştı da. Bu da demek oluyor ki Josh artık uzaylı virüsüyle enfekte oluyordu. Biliyorlardı ki eğer Josh'la kalırlarsa öldürüleceklerdi. Bu yüzden Josh'u gruptan çıkarması için Hailey'e söyledi. Ama Hailey onu susturdu. Çünkü bunun Liam tarafından öğrenilmesini istemiyordu. Josh'u son ana kadar yanında tutmak istiyordu. Sabah olunca Josh'un yanında bulunan ve Hailey'nin ona verdiği küçük bir radyoyu açmaya çalıştığını görüyoruz. Bu sırada Sarah da uyanmıştı. Liam ise o anda yanına bazı ilaçlarla geliyor. Sarah uyuşturucuyu bırakıyordu ve bu yüzden oldukça acı çekiyordu. Bir süre düşündü ve sonra Liam'ın elinden o uyuşturucuyu aldı. Bu sırada Hailey de uyanıyor ve ilk iş olarak herkes için su almaya gidiyor. Gölden su toplarken suyun içinde de siyah renkte bir şey olduğunu fark etti. Yani uzaylı virüsü suyu da zehirli hale getirmişti. Bu sırada Josh kendiyle savaşıyordu çünkü kısa süre içinde tamamen bir uzaylıya dönüşebileceğini biliyordu. Ama isterse zihnini kontrol edebileceğini de biliyordu. Kendini kontrol edeceğini düşünerek şimdi Sarah ile konuşmaya geliyor.
Ama Sarah bu sırada sarhoştu. Sarah sarhoşken Josh'a yaklaşınca tam o anda Hailey de oraya gelir ve ikisini birlikte görünce sinirlenir. Ama o anda Sarah'ın sarhoş olduğunu gördü ve bunu görünce kesinlikle bu sarhoşluğu ona Liam'ın verdiğini anladı. Bu yüzden Sarah bir erkeğe yaklaşmaya çalışıyordu ve Hailey iyi sandığı Liam'ın da aslında iyi biri olmadığını fark etti. Liam, Sarah'ın durumundan faydalanmaya çalışmıştı. Bu olayın öfkesiyle Hailey şimdi Liam'ın yanına gider ve onu tehdit eder. Bir daha böyle bir şey yapmaya kalkarsan seni öldürürüm. Ama Liam burada ona hiçbir cevap vermez çünkü o anda bu insanların ona bağımlı olduklarını biliyordu. Bir süre sonra Josh buraya geldiğinde Liam ona şöyle der. Üstü kapalı bir göl biliyorum ve oradaki suda hala uzaylı virüsünün olmadığından çok umutluyum. Josh ve Liam herkes için su toplamak amacıyla o göle gitmeye karar verdiler. Bu arada Sarah'ın sarhoşluğu da geçmişti. Ayılmasıyla birlikte Sarah Hailey ile kavga etmeye başladı çünkü sarhoşken başına çok kötü şeyler geldiğini ve tüm bunlar olurken Hailey'nin ona hiç bakmadığını hatırlıyordu. Hailey onu buraya kadar getirmişti. Hailey de bu durumdan dolayı utanıyordu ve büyük zorluklarla kız kardeşini burada kontrol altına aldı. Burada gösterildiği gibi bu kişiler göle ulaşmışlardı ve düşündükleri gibi gölün suyu henüz uzaylı virüsüyle enfekte olmamıştı. Bunu görünce çok mutlu oldular ve depolayabildikleri kadar suyu doldurmaya başladılar. Şimdi gölün kenarında ölü bir kadın gördüler. Onlar kadının tam başının ortasında bir iz olduğunu gördüler. Sanki ona kurşun isabet etmiş gibiydi. Ama tuhaf olan şuydu ki kurşun isabet etmesine rağmen vücudundan bir damla bile kan çıkmamıştı. Bu kişiler onu uzun süre dikkatlice izlediler ve sonra tekrar kamplarına doğru yolculuğa başladılar. Dönüş yolunda gece olmuştu ve bu sırada üzerlerine uzaylı virüsüyle enfekte olmuş insanlar saldırdı. Liam'in yanında bu insanlardan korunmak için silahlar vardı ama onların sayısı o kadar fazlaydı ki iki kişinin onlarla savaşması çok zordu. Üstelik Josh da zaten enfekte olmuştu. Virüs tekrar tekrar Josh'un zihnini ele geçiriyordu. Böyle bir durumda onun savaşması oldukça zordu. Liam ise cesaretle herkese karşı savaşırken şimdi enfekte olmuş bir insan onu sıkıca yakaladı. Bu insan Liam'a saldırmadan önce Liam, Josh'tan hayatını kurtarması için yardım istedi. O, burada ayakta duran tüm kadınları sanki birisi kontrol ediyormuş gibi görüyor. Kadın işaret ettiği anda bu insanlar kaçmaya başlıyor. Bunu gören Liam, neden o kadını öldürmeyeyim ki, böylece herkes durur diye düşündü. O kadın öldürülmeden önce Josh onun elini tutup bunu yapmasını engelledi. Belki de bunların hepsini ona yaptıran şey de uzaylı virüsüydü. Artık Josh yaptığı bu şeylerin kendi hayatını da tehlikeye atabileceğini biliyordu. Tüm gücüyle zihninin kontrolünü tekrar ele geçiriyor ve sonunda o kadını kendi silahını alıp öldürüyor. O kadını öldürür öldürmez tüm enfekte olmuş insanlar da bir süreliğine durakladı. Bu sayede ikisi de buradan kaçma fırsatı buldu.
Ama şimdi Liam, Josh'un o uzaylı virüsüyle enfekte olduğunu öğrenmişti. Neyse ki yolculuklarını tamamlayıp kampa ulaşmayı başarıyorlar. Hailey orada çok endişeliydi çünkü Liam'ın Josh'un gerçeğini öğrenmesinden ve Josh'u öldürmesinden korkuyordu. Köye ilk ulaşan Liam olmuştu, bu yüzden Hailey korkusunun gerçekten başına geldiğini düşündü. Ama Josh oraya gelince derin bir nefes aldı ve rahatladı. Josh hemen gidip Hailey'e sarıldı ve artık bedenini ve zihnini kontrol edemediğini ona anlattı. Uzaylı virüsü ona tamamen hakim olmuştu ve bu durumu Liam da öğrenmişti. Hailey, sabah olunca Liam'ın kesinlikle Josh'u öldüreceğini anlamıştı. Bu yüzden sabah olur olmaz Josh'la birlikte buradan kaçmayı planladı. Artık hepsi uyumuştu ama gece yarısı Hailey uyandığında Josh'un kampta olmadığını gördü. Korkuyla dışarı çıktı, Liam'ın ona bir şey yapıp yapmadığını kontrol etmek için. Ama Liam ve Sarah kendi kamplarındaydılar. Ağlayarak ikisine de "Lütfen benimle gelin" dedi. Bakın, Josh bir yere gitmiş. Başına kötü bir şey gelmesin. Bu sırada bize Josh gösterildi. O hala uzaylı virüsüyle savaşmanın mücadelesindeydi. Ama artık durumuna bakılırsa bu uzaylı virüsüne karşı yenilecek gibi görünüyordu. Öte yandan Sarah da Hailey'nin söylediklerini duyunca hemen Josh'u aramaya çıkmıştı. Ormanda çok yakınında Josh'u buldu ama onun durumu oldukça tuhaftı. Josh hiçbir şey anlayamıyordu. Sarah onu kampına geri getirmeye çalışırken Liam ona "Onu kampa geri getirmenin bir anlamı yok" dedi. O değişti. O artık bir uzaylı oldu. Ayrıca bizim hayatımız için de bir tehdit haline geldi. Şimdi onu hemen öldür. Sarah ve Hailey, Liam'ın söylediklerini dinlemezler ve Josh'a destek olarak onu kamplarına kadar getirirler. Orada Liam şimdi silahını ona doğrultur. Liam ateş etmeden önce Sarah silahın önüne geçer ve Liam'dan biraz zaman ister. Ona sadece Hailey'nin ona son bir veda etmesine izin vermesini söylerler. Ondan sonra Josh'a istediğini yapabilirsin. Sarah'ın sözünü dinleyerek şimdilik oradan ayrıldı. Ama kampa geri döndüğünde Hailey'nin de artık Liam gibi olmaya başladığından şüphelendi. Liam'ın onu da enfekte edip etmediğinden şüpheleniyordu. Bu yüzden ikisini de öldürmek istiyordu. Ama öldürmek de doğru değildi. Önce ikisini de bağladı. Bu sırada eğer Sarah isteseydi kız kardeşini kurtarabilirdi. Ama neden bilmiyorum, Sarah bu sefer Liam'ın tarafını tuttu. Ya Liam ona bir uyuşturucu vermişti ya da Sarah da korkmaya başlamıştı. Belki de o da Josh'a ve kız kardeşine güvenmiyordu. İkisi de kendi kamplarında bağlı kaldılar. Hatta o kadar yoruldular ki uyuyakaldılar. Gece yarısı Hailey garip bir sesle uyandı. Baktı ki Josh kampın arkasındaki demire kafasını vura vura kendini yaralamıştı. Artık gözlerinin rengi de değişmişti. Yani artık tamamen bir uzaylıya dönüşmüştü. Uzaylıya dönüşen Josh ellerini ve ayaklarını çözdürdü ve Hailey'e doğru ilerledi. Hailey çok korktu. Ona göre Josh onu öldürecekti.
Ama şaşırtıcı bir şekilde Josh ona zarar vermedi, aksine ellerini ve ağzını çözdü. Özgür kalır kalmaz Hailey hemen dışarı çıktı ve ikisinden yardım istemeye başladı. Onlara Josh'un tamamen bir uzaylıya dönüştüğünü ve hayatını kurtarmaları gerektiğini söyledi. Ama burada Liam çok acımasızdı. Josh'un arkadan geldiğini görünce silah zoruyla Hailey'i onun önüne koydu ve yüzünü Josh'a gösterdi. Josh da bir uzaylıya dönüşmüştü. O da ona saldırmak üzereydi. Ama Sarah kız kardeşinin gözlerinin önünde ölmesini izleyemezdi. Kız kardeşini kurtarmak için elindeki iğneyi arkadan Liam'a sapladı ve hızla kız kardeşini alıp oradan kaçtı. Liam, iğne yüzünden orada biraz zayıf düşmüştü. Josh ona saldırarak onu da uzaylı virüsüyle enfekte etti. Hailey ve Sarah bu ikisinden oldukça uzaklaşıp birlikte otururlar. İkisi burada birbirlerinden özür diler ve her zaman birlikte olma sözü verirler. Daha yeni toparlanmışlardı ki karşıdan başka bir enfekte insanın geldiğini gördüler ve ondan kaçmak için ikisi de oradan koşarak uzaklaştı. Ama bu sefer Hailey'nin hızı biraz düşüktü ve o enfekte insan Hailey'i yakaladı. Hailey'e saldırır saldırmaz Hailey tuhaf sesler duymaya başladı. Sanki zihni bambaşka bir dünyaya gitmiş gibiydi. O dünyaya gittiğinde kendisini kız kardeşi Sarah ve Josh ile birlikte gördü. Ve burada öğrendik ki uzaylı virüsü insanların beynini başka bir dünyaya götürüyordu. Orada sevdikleriyle birlikte hayatlarını geçiriyorlardı. Bu sırada bedenlerini ise uzaylı virüsü kontrol edip kendi istediği işleri yaptırıyordu. Hailey kendine geldiğinde kız kardeşi Sarah'nın yani Sarah'nın önünde yattığını ve başında bir kurşun izi olduğunu gördü. Ama tuhaf olan vücudundan hiç kan akmamıştı ve o ölmüştü. Hailey onun cesedini görünce tamamen yıkılır ve oradan kalkıp uzaklaşır. O uzaylı gemisini gördükleri yere gider. Karşısında birçok küçük uzaylı gemisi vardı ve etrafta hiçbir insan görünmüyordu. Bu, uzaylıların dünyayı tamamen ele geçirdiği anlamına geliyordu ve muhtemelen bu dünyada hayatta kalan son insandı. O da ne kadar süre insan kalabilirdi belli değildi. Bunu o da bilmiyordu. İnsanlığın ve dünyanın sonunu izlerken Hailey ağlamaya başladı ve sadece onu göstererek hikaye burada sona erdi.